Kanser hastalarının ve sevenlerinin akıllarından hiç çıkmayan en önemli endişe kaynağı bir sonraki kontrollerinde doktorların kendilerine kanserin yeniden aktif hale geldiği haberini verme ihtimalidir. En başta hastanın kendisi olmak üzere bu stresi herkes iliklerine kadar yaşar. Peki ben size kanserin geri gelmesini önlemede bilinen tüm ilaçlardan bile daha etkili bir yöntem olduğunu söylesem? Çok önemli bilgiler vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar seyredin ve sevdiklerinizle paylaşın. Onkoloji camiasında büyük ilgiyle karşılanan haber, Chicago'daki Amerikan Klinik Onkoloji Derneği ASCO'nun bu yılki toplantısında sunulan ve New England Journal of Medicine dergisinde yayınlanan bir çalışmada egzersizin ölüm riskini yüzde otuz yedi, yeni ya da tekrarlayan tümör riskini ise yüzde yirmi sekiz oranında azalttığını bildirmesiyle geldi. beş farklı ülkede yüzlerce kalın bağırsak kanseri hastasının on dört yıl takip edildiği araştırmanın sonuçlarını yorumlayan bilim insanları, tedavi sonrası düzenli egzersiz yapmanın kanserin geri dönmesini önlemede ilaçlardan daha etkili olabileceği yorumunda bulundular. Bu yeni bulgular Kanser Yeni Paradigma kitabımda kanser hastaları için egzersizin önemini belirtmeye yönelik prensipleri detayıyla açıkladığım bölümdeki bilgileri olduğu gibi doğrular niteliktedir. Mesela yaşam tarzı faktörlerinin meme kanseri ölümleri üzerindeki etkisinin gözden geçirildiği bir çalışmada fiziksel aktivitenin tüm yaşam tarzı faktörleri içerisinde meme kanseri nüksünü azaltmada en belirgin etkiye sahip olduğu ve meme kanseri ölüm oranını yaklaşık yüzde kırk oranında azaltabildiği gösterilmiştir. Son olarak prostat kanseri olan iki bin yedi yüz beş erkeğin katıldığı başka bir çalışma, haftada üç saat veya daha fazla şiddetli fiziksel aktivite tamamlayan hastalar bir saat şiddetli aktivite tamamlayanlar ile kıyaslandığında tüm nedenlerden ölüm riski yüzde kırk dokuz ve prostat kanserinden ölüm riski yüzde altmış bir daha düşük bulunmuştur. Doğru duydunuz. Tam yüzde altmış bir. Bu çalışmada erkeklerin yarısı aktiviteleri için yürüyorlardı ve çok sürpriz bir bulguyla karşılaşıldı. Hızlı yürüyen erkekler yavaş tempoda yürüyen erkeklere göre yüzde elli yedi daha düşük hastalık ilerleme oranına sahipti. Allah aşkına sizi harekete geçirmeye ikna etmek için daha ne söylemem gerekiyor bilmiyorum. Tüm yapmanız gereken, günde demiyorum, haftada birkaç saatinizi ayırıp vücudunuzu biraz zorlayarak egzersiz yapmak. Nasıl yapacağınızı, nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız Japon Yürüyüş Tekniği adlı videomu bulup seyredin lütfen. Kitabımda size aktardığım bu veriler çok etkileyici olmakla birlikte düzenli egzersiz yapmanın fiziksel ve duygusal faydalarının sadece hastalar tarafından değil, onların tedavileriyle ilgilenen doktorları tarafından dahi küçümsendiğini üzülerek görüyorum. Neyse, siz bilirsiniz. Özetle, kanser tanısı alan hastalar için en az aldıkları tedaviler kadar önemli olan ve hiçbir yan etkisi olmadan hayatlarına kolaylıkla ekleyebilecekleri düzenli egzersiz, antikanser beslenme, hangi gıda takviyelerinin en fazla faydalı olduğu, olumlu katkılar sunan diğer ek terapiler hakkındaki bilgiler ve çok daha fazlası için kitabıma başvurabilir veya danışmanlık almak için direkt benimle irtibata geçebilirsiniz. Kanser illetiyle mücadele eden tüm hastalarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Sağlıkla kalın.